Olduğuna inanıyorum. Bugün biraz eğlenceli konulardan konuşalım istiyorum. Ben çalışarak geldim. Nasılsın öncelikle?
Kötü değilim ama iyi olmak için uğraşıyorum diyelim.
5 sene sonra kendini nerede görüyorsun Nisa?
Ya böyle sorular önceden verilir bu arada. 5 sene sonra şu anki Hayrünnisa kendini nerede görmek ister? Mesleki açıdan ya da insani açıdan söyleyeyim. Tahammülümün azalmadığı, insanlığımın kaybolmadığı ve merhametimin gün gün daha da arttığı bir yerde olmak isterim 5 sene sonra da.
Tamam, ben şimdi Nisa'yı tanıyan biri olarak <laughs> biraz daha kişisel sorular sorarak ilerleyeceğim. Tamam, biraz bireysel ilerleyelim. Şimdi çok genel geçer cevap verdim. Ben o yüzden bu cevabı kabul etmiyorum. Evli misin?
Hayır.
Psikoloji okuduğunu varsayarak soruyorum. Neredesin? Tam olarak şu anki hayal ettiğin konumu ben biliyorum ama sevgili izleyicilerimiz bilmediği için sormak istiyorum. Hayal ettiğin konumda mısın 5 sene sonra? Önce ne yapmak istediğinden bahsetmek ister misin?
5 sene sonra ortalama herhalde 2-3 yaşlarında bir ortalıkta dolanan Beyazıt'ım olsun isterim. Bir böyle güzel bir Beyazıt adında bir oğlum olsun isterim. 5 sene sonra abimin bu ülkeye tekrar döndüğünü isterim. Ama 5 sene sonraki Hayrünnisa, 5 sene önceki Hayrünnisa'ya iyi ki uykusuz kalmışsın diyecek, bunu biliyorum.
Harika. Tam istediğim bir cevap verdin. Teşekkür ederim.
Gamze Vural bundan 5 sene sonra nerede?
Şöyle, öncelikle şunu söylemeliyim ki hayal kurmayı çok seviyorum. Bugünkü bulunduğum konuma da şu anki adıyla manifest denilen şeylerle geldiğimi çok iyi biliyorum. Çünkü sözün ağızdan çıkan bir büyü olduğuna inanıyorum. Annem, ablam da hep bu şekildeydik evde. O yüzden 5 sene sonra bu videoyu yayınlarsak mutlaka açıp izleyeceğim ama şunu biliyorum ki ne istediğimi bildiğim için şu anki aklımda klinik açmak yok. O yüzden kendimi bir klinikte bir psikolog olarak hayal etmiyorum. Ama ne hayal ediyorum? Belki uluslararası değil ama ulusal bir yerde Gamze Vural'ın adının ses getireceğini biliyorum. Buna kalpten inanıyorum. Çünkü insanlara dokunmayı çok seviyorum. Bir yerlerde insanlara dokunan biri olarak belki sosyal projeler, belki bu mesleğimle ilişkili ama bir yerlerde bir Gamze Vural'ın olduğunu herkesin bir şekilde duyacağını biliyorum. Geri kalan ev, araba, evlilik, çoluk çocuk hayalleri hepsi biraz böyle genel geçer şeyler. Tabii ki her genç kız gibi ben de bir evlilik, oğlan annesi olmak <laughs> tabii ki istiyorum. Çok pozitif bir insanım. Hayatla ilgili hep pozitif şeyler istedim, diledim. Teşekkür ederim. O yüzden de hep pozitif şeylerle karşılaştım. Her şerin altında hep bir hayır aradım. O yüzden biliyorum ki bugün ne konuştuysam belki bunun %100'üne değil ama birçoğuna sahip olmuş bir Gamze Vural olarak ayakta kalacağım. Vural soyadını yine söylüyorum şimdilik. Geçti mi her şey?
Geçecek her şey.